Ben kapıya bakayım.
Sen okula gidiyor musun yavrum?
Lise birde ayrıldım. Eğer tedavim olursa sınavlara bitireceğim. Yani babamla Türkiye'de kalırsam üniversiteye gireceğim.
Aferin kızım. Oku. Bir meslek sahibi ol. Bak güçlü kadınları kimse yıkamaz.
Tabii hayal de olabilir bunlar. Çünkü benim hastalığım...
Yo. Ümitsizlik insanın en büyük düşmanıdır kızım. Sen iyi olacağım dersen gerisi gelir.
Ah, hoş geldiniz Rüçhan Hanım.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Kızlar bizi biraz yalnız bırakın siz. Ay, nasılsınız?
Hiç iyi değilim. Somer her şeyi öğrenmiş.
Bugünün geleceğini biliyorduk.
Türkan'la bayağı kavga etmişler. Çok üzüldüm inanın. Ya elimden geleni yaptım, Türkan'ı uyardım ama düşmanıymışım gibi davranıyor bana.
Farkındayım.
Geçmişte yaptıklarım için çok pişmanım, çok üzüldüm. Ama payıma düşeni de aldım Nesrin Hanım. Ha şimdi artık her şey çok güzel olacak dedim. Gelinimin arkasında durdum. Siz biliyorsunuz onun için Mine ile nasıl savaştım.
Ben de konuştum Türkan'la. Yani sizi de beni de o kadınla yüz yüze getirmeden bu işi bitirmesi lazımdı. Yani yaptığı şeyin affedilir tarafı yok.
Çok hata yaptı, çok. Tamam. Ben gelinim olarak onu zaten affedeceğim. Arkasında duracağım. Ama Somer o kadar öfkeli, o kadar dolu ki. Hayır ya onun gönlünü nasıl alacak, kendini nasıl affettirecek bilmiyorum.
Göz göre göre yuvasını ateşe attı.
Çok toy daha. Çok. Benim yaşadıklarımı yaşasaydı ne yapardı? Bakın şu anda yaşadıklarım gerçekten çok ağır. Ama ben buna rağmen yuvama sahip çıktım. Özelde yollarımızı ayırabilirdim ama yapmadım. Ailenin başında kalacaksın dedim. Şimdiye kadar verdiğim bütün emeği silip çöpe atamazdım.
Sizin yerinizde bir başkası olsaydı çoktan yıkardı yuvasını. Güçlü duruşunuzu çok takdir ediyorum. Hoş, ayrılsanız da yine hak verirdim size. Yani bizim aramızda ne geçerse geçsin adalet duygumla muhakeme etmeye çalışıyorum her şeyi.
Siz çok güçlü bir kadınsınız. Ben meydan okumaların kadınıyım. Ben savaşlarımı böyle kazandım hayatım boyunca. Bir tek sizin duruşunuz karşısında gardımı, silahlarımı bıraktım. Bunu böyle zayıflık olsun diye söylemiyorum gerçekten. Aramızda geçen onca şeye rağmen ben yine sizin kapınızdayım. Ben derdimi yine size anlatıyorum. Yani biz birbirimizi dinlemeye, birbirimizi anlamaya başlamışken Türkan'ın bize sırt çevirmesi, gidip o kadının arkasında durmasını inanın benim aklım, hafsalam almıyor Nesrin Hanım.
Ben de inanamıyorum. Türkan nasıl bu kadar değişti? Nasıl bu hale geldi?
Ne içiyorsun?
İlaç içiyorum. Başım çatlıyor.
Kalp ağrısına iyi gelen bir ilacın var mı?
Onun çaresi yok oğlum. O ölene kadar bizimle.
Peki söküp atamıyor muyuz? Artık dayanılacak gibi bir şey değil yani bu.
Oğlum bir karar vermelisin sen artık. Yani senin için de Derya için de en iyisi neyse onu yapmalısın.
Kızı okuldan alırım dedi ya. Ne yapacağım şimdi ben? Ya ben bu kötülüğü ona nasıl yapacağım anne?
Yapma oğlum. Görüşme o kızla.
Ya demek ki hep bu benim karşıma çıkacak ya. Ben bu kızı seveceğim. Gönlüm yangın yeri olacak benim. El alemin biri çıkacak. Senin yok baban şöyle, yok annen evlenmeden olmuşsun. Sen yok bilmem nesin. Sürekli bunlarla uğraşacağım yani. Nesrin teyze de dedi ya zaten.
Ne derlerse desinler. Senin kim olduğun belli oğlum. Ayrıca sen başka birisini sevsen hiç kimse sana böyle bir şeyle gelmez. Şimdi Somer'in dünürleri ya onlar. Sen de Somer'in kardeşi olduğun için hepsi ahlak polisi kesildi. Hepsi bu.
O da doğru. Neyse sen senedi menedi aklına takma. Ben halledeceğim onu, merak etme.
Tamam oğlum. Ama sen de iyi ol. Tamam mı? Lütfen.
Sana komik bir şey söyleyeyim mi? Biraz gül. Bugün Kormanlara sağlam bir fiyat çektik. Şu an Somerler Rüçhan deliye dönmüşlerdir.
Oğlum niye böyle bir şey yaptın? Yani ederi neyse onu söyleseydin.
Ya ben belirlemedim ki fiyatı, babam belirledi. Benim de canıma minnet oldu.
Bu kadar olaydan sonra babanın yanında olması, kol kanat germesi var ya. Tek tesellim bu.
Teselli ise sıkıntı. Ben gerçek olmasını tercih ederdim. Artık Özer Baba da benim onun oğlu olduğumu kabul etti herhalde. Buraya geldiğimize değdi ya, ben ona çok mutluyum anne.
Evet. Mesut'un sandığı belgeseline hepiniz hoş geldiniz.
Mesut'un sandığı, hepiniz hoş geldiniz. Hı.
Mesut sandığın içinde kurduğu hayal dünyasından bahsedecek bugün bize biraz. Hadi Mesut başla.
Ee, Mesut, Mesut büyüyecek, okula gidecek, ee, e, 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 müdür olacak. Sonra müdür olup zarf toplayacak.
Sonra?
Ee, sonra ha, dönüş öğretmen olacak.
Hı hı.
Feride gelin olacak. Mesut damat olacak, müdür damat.
Peki Mesut, bu hikayede Nesrin anneye ne olacak oğlum? Emekli mi olacak?
Aa, ay kaset doldu.
Ay tüh, en heyecanlı yerinde.
Somer habire çekip durdu, ondan da olmuştur.
Ha, Somer enişte.
Ay dur ben hemen değiştireceğim şimdi.
Hadi. Ee, Mesut'cum, Nesrin Hanım'a ne oluyordu anlatıyordun tam.
Nesrin teyze, Rüçhan teyze.
E, ne olacak söylesene.
Ne olmuş oğlum Rüçhan teyzene?
Hı.
Hı, hı.
Hmm. <laughs> Mesut'cum, bu fikir zor gibi. Acaba sen hani sadece hayal kuracaktın, onları anlatacaktık ya. Öyle mi yapsan?
Aa, şey, e, sadece hayal olmasın, bu da olsun. Mesut öyle istiyor.
Ne istiyormuş Mesut?
<laughs>
Olmaz anne, olmaz.
Kızım siz bir söyleyin. Olurun olmazına biz karar verelim.
Rüçhan teyze. Rüçhan teyze.
Oldu mu Mesut?
Çok güzel olmuş.
Anne?
Nesrin anne, Nesrin anne, Nesrin anne.
Ya çok iyi olmuş.
Vallahi Rüçhan Hanım uyduk bunlara, döndük maskaraya ama.
Sus sus, çocukluğumuzda yaşamadık demeyiz.
Demeyiz.
Çok güzel olmuş.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.